Merhaba değerli arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle duygusal yoksunluğu konuşacağız. Kendi ihtiyaçlarımızı dile getirmede yaşadığımız problemler. Bir şey isterken utanarak, sıkılarak, kendimizi zorlayarak neden bunu ifade edemiyoruz ya da bunu neden ifade edemeyecek kadar zor duruma düşüyoruz. Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Duygusal yoksunluk dediğimiz şey aslında karşı tarafa bir şeyi iletirken, bir talepte bulunurken kişinin bizden bize karşılık vermeyeceği, yani onu yerine getirmeyeceğine dair bir inanç var. Yeterince bizi sevmediğine, bize ilgi duymadığına, zor durumda kalırsak bizim yanımıza destekçi olmayacağına dair inanışlarımız var. Yani ben ondan bir bardak su bile istesem, bir parça ekmek bile istesem zaten bana vermeyecek. Hani yakın bir arkadaşım da olmuş olsa, beraber aynı yerde de çalışıyor olsak, aynı çatı altında da yaşasak, utana sıkıla e, hiçbir şekilde bir şey talep edemiyoruz. Ya da e, talep etmeyi bırakın, kendi hakkınız olan bir şeyi bile ifade edemiyorsak, e, söyleyemiyorsak bunu, o zaman yeterince e, ihtiyaçlarımızı dile getiremiyoruz ve burada bir duygusal yoksunluk var. E, daha da işte spesifik bir çatı altında toplayacak olursak, e, ortamdayken kendini üvey evlat gibi hissetmekten bahsediyorum. Yani e, hep ikinci planda olacağına dair bir inanç var. Aslında belki e, böyle düşüne düşüne, yani kendini gerçekleştiren kehanet dediğimiz e, durum ortaya çıkıyor. Yani e, beni zaten sevmeyecekler, e, beni çok da takmıyorlar, ben o kadar da değerli biri değilim zaten. E, bunu diye diye aslında baktığımızda üvey evlat e, konumuna geçmiş oluyoruz. Baktığımızda karşı taraf mı yapıyor, biz mi yapıyoruz? E, biz yapıyoruz bunu. E, şey gibi düşünün, yani saygı kazanılan bir şey mi, verilen bir şey mi? Tabii ki de kazanılan bir şey. Sizin davranış biçimleriniz, tutumlarınız, oturmanız, kalkmanız, e, fikirleriniz, düşünceleriniz aslında kendinize saygı duyulacak şekilde e, bir profil oluşturuyorsunuz. Ya da tam tersi şekilde davranarak aslında orada bir e, saygı alamıyorsun. Bu da öyle bir şey aslında. Kendini üvey evlat konumuna koyan sen misin? Yoksa karşı taraf mı seni bu duruma getiriyor? Ee, biraz bunu konuşmak gerekiyor belki. Ama daha çok biz yapıyoruz bunu. Çünkü bize nasıl davranacağını biz belirliyoruz temelde. Diyelim ki bazı durumlarda artık kendini ifade edebiliyorsun, duygunu dile getiriyorsun ve karşı taraf sana bir karşılık veriyor. Bu ihtiyacını doyurmaya çalışıyor, elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bunu yaptığı anda senin düşündüğün şey aslında bu sahtekarca davranıyor. Bana acıdığı için bunu yapıyor. Ondan sonra işte bu gerçek dışı aslında diye düşünüyorsun. Yani aslında sen kendini ifade ederken bir karşılık buluyorsun. Ama sen kendi kafanda bunu kurduğun için bir şekilde bunun karşılığını alamıyorsun. E bunun karşılığını alamadığını ya da alamadığını düşündüğünde o zaman ne oluyor? E, Talep etmeyi bırakıyorsun. Bu sefer sadece taleplere karşılık vermeye çalışıyorsun. İşte, e, onun bir işim var. İlk başta ben yetişmeliyim. O zor durumda mı? İlk ben orada olmalıyım. Onun sevgiye mi ihtiyaç var? O zaman ben vermeliyim. İlgiye mi ihtiyaç var? Onu da ben vermeliyim. Sürekli verici olduğunda bu sefer kendini ilişkide unutan, unutturan kişi oluyorsun aslında. Bir yerden sonra ne oluyor? Aslında burada biraz da aşırı fedakarlık şemamız devreye giriyor. Yani, ee, ne diyoruz? Zaten fedakarlık ilişkide aradığımız güzel bir duygu ama eğer çok fazlaysa da problem, hiç yoksa da problem. Yani o dengeyi sağlayabilmek önemli. Ama bu durumda kendini aşırı feda etme gibi davranışları görebiliyoruz. Bu da tabii ki de bir yerden sonra artık sizin, e, sadece veren olarak ka- kafada kalmayı, e, hedeflemiş oluyorsunuz ve sadece gerçekten de bu hedefe ulaşmış oluyorsunuz bir yerden sonra. Yani öyle bir duruma gelir ki sanırsınız bu hayatta sizin hiçbir ihtiyacınız yok, hiçbir şeye bir ilginiz yok. Ondan sonra hiçbir zaman sevilmeye, sevmeye, ilgi görmeye sanki ihtiyacınız yokmuş gibi bir duruma gelirsiniz. Ee, aslında yine bunu da yapan sizsiniz. Çünkü siz talep etmezseniz karşılık alamazsınız. Şöyle düşünün, yani bir bebek ağladığında ancak süt veriliyor. Ee, birileri çığlık attığında yardıma gidiliyor. Yani aslında kendini ifade etmek, ne istediğini bilmek, o zaman karşılık bulabilirsin. Ama bunları dile getirmediğin sürece hiçbir ihtimal yok. Diyelim ki, e, kendini böyle ifade edemedin ve bu süren devam etti. E, o zaman ne olacak? Tabii ki de somatik dediğimiz bir kavram var. Yani aslında vücudumuzdan, bedenimizden çıkacak bu. Yani ruh yorulmadan beden yorulmaz diyoruz ya. İşte ruhunuz yoruldu, bir şeylere öfkelendi, sinirlendi. Ondan sonra işte belki bilinçaltından zaten bunu yapıyorsun. Aslında bilinçli olarak yapmıyorsun. Beden karşılık veriyor buna. Bazen işte başınız ağrıyabilir, migren çıkabiliyor, işte karnınız ağrıyor, oranız buranız ağrıyor. Ee, bazen doktora gidersiniz ve aslında bir nedenini bulamazlar. Aslında bir nedeni var ama biyolojik olarak, fiziksel olarak gerçekten bir ağrı, bir acı yok. Sadece sizin hissettiğiniz şey o. Yani alamadığınız şeyleri, ondan sonra öfkelendiğiniz, kızdığınız şeyleri bedensel olarak bir şekilde bunu dışarı yansıtıyorsunuz, yansıtmak zorunda kalıyorsunuz. Peki siz hayatınızda doğduğunuz anda böyle mi doğdunuz? Değil. Ya da işte hayatta, e, siz böyle istediğiniz için böylesiniz. Bu da değil. Aslında ne var bunun altında? Yine çocukluk çağınız ve size bakım veren kişiler, ebeveynlerinizden gelen bir davranış, bir tutumdan dolayı aslında bu hale geliyorsunuz. Yani işte yeterince ilgi verilmediyse, yeterince sevilmediyseniz, yeterince, e, talepleriniz e, karşılık bulmadıysa ya da hep yalnız kaldıysanız en önemli zamanlarda, ihtiyaç duyduğunuz anlarda, e, ailenizden ya da işte size kim bakım veriyorsa, en yakınınızda kimler varsa, eğer bunlar yeterince sizi e, ve duygularınızı doyuramamışsa o zaman ne oluyor? Bir yerden sonra daha çekingen, daha içe kapanık ve duygularınızı ifade edemeyen biri haline geliyorsunuz. Ya da işte anlaşamayan anne babalar, boşanmış durumda olanlar, yani sürekli ortada görülmeyen bir duruma gelmişseniz o zaman aslında bu davranışları sergilemeniz en doğal hakkınız ve en doğal davranış biçimi, yani bu şekilde ortaya çıkar zaten. Peki yıllarca bu davranış biçimiyle yetişmişseniz ve bu şekilde e, hayatınızı sürdürmüşseniz o zaman artık bir partner seçme zamanı geldiğinde ne oluyor? Aslında bu şemanıza, bu davranışlarınıza, bu duygularınıza karşılık verebilecek birini bulmak durumunda kalıyorsunuz. Yani aslında sizi size unutturacak birini bulmaya çalışıyorsunuz. İlk başta öyle görünmese de aslında zaman içerisinde bir bakıyorsunuz. Evet ya, hani bu şemanızın sizin ihtiyacınız olan şeyi aslında bulmuşsunuz. Yani aslında size değerli olduğunu hissettirmeyen, size ihtiyaçlarınıza karşılık vermeyen, e, talep edemeyecek, yani o kadar karşınızda bir e, mekanizma duruyor ki siz artık talep edemeyecek bir duruma geliyorsunuz ve böyle bir partner seçiyorsunuz baktığımızda. Duygularınızı ifade edememeyi öğrendiğiniz için bir yerden sonra kabuğuna çekilme ve bir şey yaşadıysam karşımdaki insan kendiliğinden anlasın, kendisi bunu düşünsün diye e, bir yol izleyebiliyorsunuz bazen. O zaman bu durumda da e, karşıdaki insan tabii ki de duygularını ifade edemeyen biri varsa karşıdaki insan da e, sizin ihtiyacınızın ne olduğuna, size nasıl yardımcı olacağını bilemediği için e, hiçbir şey yapamıyor ve bu yine kendi içinizde üzüntüsünü yaşıyorsunuz ve diyorsunuz ki ya hani ben o kadar acı yaşıyorum, bu kadar problemle mücadele ediyorum, ben o kadar değer veren bir insanken o neden bunu görmüyor? Ya da neden bunu hissedemiyor? Ama bu böyle arkadaşlar. Yani siz ifade edemedikçe kendinizden e, ya da yaşadığınız sorunlardan bahsetmezseniz kimse sizin gözünüzün içine bakarak da ne yaşadığınızı cımbızla çekemez. Yani aslında bizde bir yetenek var, konuşma gibi bir becerimiz var, kendini ifade etme gibi bir becerimiz var. Bunu kullanmadığımız sürece karşımızdaki kişiyi anlamamız pek de mümkün olmuyor. Bunun sonucunda kendi içinizde bir öfke duyabilir ve bu öfkeyi de karşınızdaki partnerinize işte ya da diğer hayatta kimler varsa e, o öfkeyi ona yönlendirebilirsiniz. Aslında e, o bile ne, hani neden böyle davrandığınızı anlamaz ama tabii siz bilirsiniz neden olduğunu. E, yani aslında kendinizi ifade edememiş olmanın, e, ifade edemediğinizde karşınızdaki insan sizi anlamadığından dolayı siz de içten içe bir öfke, bir nefret duyabilirsiniz ona. Ama aslında kendinizi ifade edememeniz burada temel problem.
Ve siz bu şekilde davrandıkça, e, yani kendinizi ifade edemedikçe karşınızdaki insan anlamayacak ve siz kendi içinizde bir öfke yaşayacaksınız, bunu yansıtacaksınız. E, o da ne olduğunu anlamayacak ve bir yerden sonra, e, o da ne yaptığını bilmediği için hani size ne yaptığını bilmiyor. O yüzden bir geri çekilme olacak, sizde yalnızlaşma duygusu meydana gelebilir. Bu şekilde bir döngü hep kendini tekrar ediyor. Aslında hedefimiz ne? Amacımız ne? Aslında amacımız, e, bu hayatta kendini ifade etmek kadar doğal bir şey olmadığını, e, gayet insani bir şey olduğunu, tabii ki de ihtiyaçlarımızı her zaman karşımızdaki insan anlayacak mı? Ya da her zaman istediğimiz karşılığı verecek mi? Tabii ki bunu, e, sözünü hiç kimse veremez, bunun, e, ipoteğini kimse koyamaz ortaya. Ama, e, şöyle bir durum var. En insani duygu kendini ifade edebilmek, konuşabilmektir aslında. Bunu denemek gerekiyor ve, e, size anlayabileceğine inandığınız, duygularınıza karşılık verebileceğine inandığınız bir partner seçebilmek belki de, ya da arkadaş seçebilmek, dost seçebilmek. Çünkü bu sadece, e, romantik ilişkilerde olmuyor. Dostluklarda, arkadaşlıklarda da oluyor bu. O yüzden onu seçebilmek en mantıklısı. Biraz düşünmek gerekiyor bu süreçte. E, kimle arkadaşlık yapmalıyım? Kim beni daha iyi anlar? E, benim duygularıma, düşüncelerime kim saygı duyar? Bunun, e, muhakemesini yapmak gerekiyor aslında kendi içimizde. Birilerine bu hayatta saygısızlık yapmadığınız sürece, e, kendinizi ifade etmek, e, ihtiyaçlarını dile getirmek, neyi istediğinizi veya neyi istemediğinizi ifade etmek bu hayattaki en doğal şeydir. Tekrardan söylüyorum. E, elimizden geldiğince kendimizi ifade etmeye, e, ne olursa olsun, yani karşımızdaki insan, e, ne düşünürse düşünsün, ne hissederse hissetsin, e, kendi içinize çekilmek, e, çok da doğru bir davranış değil. Kendini ifade etmek, dediğimiz gibi ne düşündüğünü, ne hissettiğini ifade edebilmek en temel duygumuz. Bugün sizlerle duygusal yoksunluk şemasından bahsettik. E, bunun nasıl gerçekleştiğini ve ilişkilere nasıl yansıdığını, temel dinamiklerinde neler olduğundan bahsettik. E, umarım bu video sizin için çok faydalı olmuştur. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.